Allah Azze ve Celle onları, o kafirleri yani, kafirlere azap edecek değildir sen onların içinde bulunduğun halde. Resulullah'a söylüyor, hitap ediyor. Sen onların içinde bulunduğun sürece Allah Azze ve Celle onlara azap edecek değildir. Onlar azap istiyorlar ama sen onların içindesin. Bu nedenle azap onlara ilişmeyecek. Yani düşünün, Allah Azze ve Celle kafire dahi peygamberin hatırı için azap vermiyor. Onların içinde olduğu için. Bütün peygamberlere baktığımız zaman, kavmi helak olan peygamberlere baktığımız zaman o peygamber oradan çıktıktan sonra kavim helak oluyor. O peygamber onların içindeyken Allah Azze ve Celle onları helak etmiyor. Peygamberini önce çıkarttırıyor. Eğer azap muhakkak olursa peygamberine emrediyor. O köyden veya o şehirden çık diyor. Çıktıktan sonra azap geliyor. Allah Resulü de onların içinde olduğu için Allah Azze ve Celle ona diyor ki sen onların içinde olduğun halde biz onlara azap verecek değiliz. Sonra Allah Azze ve Celle onlara azap vermeyişinin bir sebebini daha söylüyor. E, tüm kainata söylüyor aslında. Bu da وَمَا كَانَ اللّٰهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Allah Azze ve Celle onlara azap edecek değildir, onlar istiğfar ettiği sürece. Müminler istiğfar ediyorlar. Kafirler o istiğfarın hatırı için azap görmüyor bu dünyada. Helak olmuyorlar. Demek ki yeryüzü istiğfar edenlerin hatırı için hala ayakta duruyor. Yeryüzü, bu dünya eğer dönüyorsa Müslümanların hatırı için, Allah diyenlerin hatırı için hala dönüyordur. İstiğfar edenlerin istiğfarından dolayı hala sağlam bir şekilde dönüyordur. Allah Azze ve Celle peygamberine bunu hitap ederken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gitti. Darül Beka'ya intikal etti. Ama istiğfar hala devam ediyor. Bu nedenle müminler hep istiğfar etmeye devam etmelidir ki yeryüzü her zaman ıslah olmaya doğru gitsin.